Merhaba arkadaşlar, Örgü ve Oya Aşkı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere baget çanta yapımını göstereceğim. Onun için kullandığım ip koton makrome ipi. Şöyle sarılı bir halde bulunuyor. Bundan kullanacağız. Tığım da dört buçuk milimlik tığ. Eliniz eğer gevşek örüyorsanız biraz daha sık, daha ince tığ kullanabilirsiniz. Eğer sık örüyorsanız da tığınızı biraz daha kalınlaştırabilirsiniz. Önce yirmi beş tane zincirle başlıyoruz. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, böyle yirmi beş tane zincir yapıyoruz. yirmi beş tane zincirimi yaptım. Şimdi tığımı doluyorum. Tığımı dolamadan pardon. Şu ilk zincirin gözüne bir tane sık iğne yapıyorum şöyle. Aynı her zincire bu şekilde şöyle sık iğne yapıyoruz. Bu çanta herkesin yapabileceği çok basit bir çanta ve çok da güzel kullanışlı oluyor. Şöyle her zincire batıyoruz. Bu şekilde ucuna kadar zincirimizin geliyoruz. Şimdi son zincire de batıyorum. Şöyle. Aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Şuraya, köşeye bir tane daha yaptım. Şimdi bir tane daha dolduruyoruz. Şöyle üç tane olmuş oldu. Ondan sonraki yere geçiyoruz. Bu şekilde de şuradan zincirin öbür tarafından sık iğneye devam ediyoruz. Bu şekilde de bu sıranın sonuna kadar yapıyoruz. Şimdi sıranın ucuna geldim. Buraya da iki tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle. Şimdi şuraya bunu şöyle geçiriyorum. Şuraya bir tane aparat takabiliriz. Ayrım yerimiz belli olsun diye. Şuraya.
Şimdi aynı şekilde şuraya bir tane zincir yapıyorum. Ondan sonraki her göze batarak şuraya zincir yaptım. Bir tane şöyle dolduracağım. Şöyle şurası ayrım yerimizi oraya geçirebiliriz. Yanlış taktık. Ayraçımızı buraya takabiliriz. Şimdi bu şekilde tekrar her göze sık iğne yaparak buraya kadar dönüyoruz. Şimdi aparatı taktığımız yere geldim. Buraya tekrardan bir sık iğne yapıyorum. Şöyle geçiriyorum. Buraya sık iğne yapmıyorum. Şunu şöyle bağlatıyorum. Buraya bir zincir çekip aynı yere batıyorum. Şimdi tekrar aparatımızı buraya takıyoruz. Şöyle. Şimdi bu şekilde tekrardan sık iğne yaparak her göze batarak bitmesine yakın ben size tekrar dönüyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Sapı istediğim uzunlukta ördüm. Şimdi şu çantanın şu kenarından şöyle tutarak aparatı buraya taktım. Eğer elinizde böyle bir aparat yoksa buraya kancalı iğneyle de takarak yapabilirsiniz. Şimdi düzgün bir şekilde şöyle ayarlayarak şurayı buraya tutturacağız. üç tane zincir yaparak başlamıştım şu sırayı da. Şimdi şuradan da bir, bir, iki, üç göze yaparak da şu gözlerin bir, iki, üç göze yaparak da burayı tutturacağız. Şimdi şuradan alıyorum ilmeği. Buradan geçiriyorum. Şöyle yaparak. Şimdi öbür göze geçiyorum. Son zincirimi yaptığım yere de geçiyorum. Şöyle de üç taneyi buraya tutturuyoruz. Burada çantamızın sapını oraya tutturmuş oluyoruz. Şimdi buradan ipliğimi keseceğim ben. Biraz sıkıştırıyorum. Bir tane zincir yaptım, keseceğim. Bunu böyle arkadan tığla kapatacağım.
Şöyle aralardan geçirerek biraz daha ince tığ kullanabiliriz burada ipliğimizi geçirmek için. Çantamızın sapı da istediğim uzunlukta, çantamızın ebatı da böyle. Ben içine astar yapmayı düşünmüyorum. İsterseniz siz astar yapabilirsiniz. Ee, ucuna fermuar veya çıt çıt takarak kullanabileceğiniz güzel bir çanta. Yünümden de bu kadar kaldı, makrome ipliğimden de on beş liralık makrome ipliği kullandım. Bu kadar da arttı. Bir tane çanta sahibi olduk. Siz de bu tarifle güzel çantalar yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmak için abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.